Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekberu kebiran velhamdülillahi kethira ve subhanallahi teala bukreten ve asila. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem, ellezî lehu mulkus semâvâti vel ard ve lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mulki ve halaka kulli şeyin fekadderahu takdîrâ. Sübhânel mütecella alâ ibâdihi bil gufrân fî hâzel yevmi sa'id. Ahmeduhu hamden cemîlâ ve eşkuruhu şükren cezîlâ. Derecâtin minhu ve mağfireten ve rahmeh ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Esselâtu vesselamu ve tabiîne ilâ yevmiddin. Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecmaîn. Emmâ ba'du fe ya ibadallah, ittekullâhe ve atiyûh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad efleha men tezekkâ ve zekere isme rabbihi fesallâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm: El mü'minu mir'atul mü'min vel mü'minu ehul mü'min. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, kurtarıcı dinin aziz mensupları, bahtiyar müminler, ne kadar bahtiyarsınız ki İslam şerefiyle şereflenmiş bulunuyorsunuz. Ne kadar bahtiyarsınız ki Ramazan orucunu teravihlerle ikmal edip bayram ediyorsunuz. Bu bayramları Cenab-ı Mevla gerçek bayramlarımıza inşallah basamaklar kılsın, sebep ve vesile kılsın. Mümin kardeşlerim, sevgili dinimiz İslam, sevgiyi, dostluğu, birlik ve beraberlik içinde yaşamayı cemiyetin huzur ve güven için vazgeçilmez bir unsur olarak sunan, düşmanlığı, çekişmeyi, parçalanıp ayrılmayı kesinlikle yasaklayan ve bütün müminleri kardeş ilan eden Allah'ımızın kurtarıcı tek ve en son hak nizamıdır. Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ımız şöyle buyuruyor.
Ve'tesimu bihablillahi cemiyan ve la teferraku. Hepiniz toptan, sımsıkı Allah'ın ipine, Kur'an-ı Azimuşşan'a sarılın. Parçalanıp ayrılmayın. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Ve atiullah ve atiur Resul. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Bu ayetler bize anlatıyor ki dinimiz kardeşlik dinidir. Onun için yaşayışımızda, hayatımızda herhangi bir sıkıntı meydana gelmiş, kardeşlik bağlarını zedelemek gibi bir duruma düşmüş olmuş isek artık bayramları da vesile kılarak bunları ortadan kaldırmak ve kucaklaşarak kardeşçe bayram yapmak gerekmektedir. Mümin kardeşlerim, zaten 3 günden fazla bir müminin bir mümin ile küs durması, barışıksız durması yakışık olan şey değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun haram olduğunu, her geçen gün ve dakikaların haram olduğunu haber veriyor. Ve biliyorsunuz ki Rabbimiz innemel müminune ihvetun buyuruyor. Müminler ancak kardeştir. Fe aslihu beyne havaykum vettekullah. Kardeşler arasını ıslah ediniz ve Allah'tan korkunuz buyuruluyor. Mümin kardeşlerim, kırgınlıkları, dargınlıkları, küslükleri bayram ortadan kaldıran evet bir gündür. Bunların ortadan kalkmasına sebep ve vesile olan bir gündür. O itibarladır ki bayramları yaparken bu dini hakikati unutmayalım. Evet, mümin kardeşlerim, bu bakımdan sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de buyuruyor ki, nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin olsun ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yine devamla mümin müminin aynasıdır. Mümin müminin kardeşidir buyurulmaktadır. O bakımdan kardeşlerim, şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim bizi başka hususlarda da ikaz etmiştir, etmektedir, ediyor da. İşte bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri buyuruyor ki, şüphesiz küfür ve günahlardan temizlenen ve Rabbinin ismini zikredip de namaz kılan kimse kurtuluşa ermiştir. Belki siz dünya hayatını ahiret hayatından üstün tutarsınız. Halbuki ahiret hayatı daha hayırlı ve daha devamlıdır.
Evet, bu son cümleyi bir daha tekrar ediyorum. Rabbimiz buyuruyor ki, evet, belki siz dünya hayatını ahiret hayatından üstün tutarsınız. Halbuki ahiret hayatı daha hayırlı ve daha devamlıdır diye buyurulmaktadır. Mümin kardeşlerim, bunun içindir ki bayramı her türlü, evet, yalan, iftira, çekişme, itham, şüphe, küfür, düşmanlık, sahtekarlık duygularını bayramda atarak böyle bayramı idrak edelim. Bizi karşılıklı sevgi, hürmet, şefkat, merhamet ve yardımlaşma, ahlak ve faziletle birbirimize bağlayan bu günlerimizi bu bağ ile daha da pekiştirelim. Evet, müsafaha edelim. Sarılıp hak, hukuk helal etmek sureti kardeşçe bir bayram yapalım. İşte mümin kardeşlerim, işi fazla uzatmadan diyorum ki bu anlayış içerisinde bayram hepimize kutlu olsun, hayırlar getirsin. Şerlerin defi, şerlerin ve musibetlerin defi, belaların defi ve her türlü düşmanlığın ortadan kalkmasına, savaş ve zulmün vesaire kötülüklerin ortadan kalkmasına, musibetlerin, belaların ortadan kalkmasına sebep ve vesile olması dileğiyle, evet, konuşmamı bitiriyorum. Allah'a emanet olunuz. Bayramlarınız bayram, gerçek bayramlara vesile ve sebep olsun diyorum. Allah'a emanet ederek tekrar tekrar bayramlarınızı kutlar. Bütün dünyaya, bütün insanlığa, İslam alemine, Müslümanlara hayırlar getirmesini diliyorum. İnsanlığın hidayet bulmasını bu münasebetle bulmasına sebep ve vesile olmasını diliyorum aziz kardeşlerim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kure'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel ahiretu hayrun ve ebga. Ahirete gelince ahiret dünyadan çok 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 daha hayırlı ve ebedidir. Onun sonu yoktur. Ayet-i kerimesini hatırlatıyorum. Ve kulilhamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mulki ve lem yekun lehu veliyyun minezzülli ve kebbirhu tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ala Resulina Muhammedin salavat. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin.
İlla rahmeten lil alemin. Amin ya Rabbel alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena ve tekabbel minna inneke entes semiul alim. Rabbena tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna lil hakkı ve ila tariqin müstakim. İlâ tariqin müstakim. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazen ve e'udhu bike minel aczi vel kesel ve e'udhu bike minel cübni vel buhl. Allahümme inna nec'aluke fî nuhurihim ve ne'udhu bike min şururihim. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim gânimine salimin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana ve hasıl muradana ya Rabbel alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.